Selamlar tayfa. Yeni BioNTech aşısını oldum. Sonra fark ettim ki gripmişim. Finalde de anladım ki sinüzitle beraber üçlü bir hastalık tufanı geçiriyormuşum. Bu yüzden sesim biraz tuhaf gelebilir. İşe gitmeden önce teori olmayan fakat serinin bu yönde evrileceğini düşündüğüm kendi tahminlerimden bahsedeceğim. Wano Arc'ı bittikten sonra neler olacağı ile ilgili bir video yapmak istedim. Wano Arc'tan sonra Elbaf Arc'ının işleneceğini düşünüyorum. Bu saganın ismi Dört Yonko sagasıdır. Başta Big Mom ve Kaido'nun adalarına gidildi. Ardından ciddi dövüşler oldu ve olmaya devam ediyor. Fakat Shanks ve Karasakal'a sıra henüz gelmedi. Son rota Poneglyph'unun Elbaf'ta olduğunu düşünüyorum. Elbaf'ın Shanks'ın bölgesi olduğunu düşünüyorum ve Elbaf'ta Wano'daki gibi ciddi bir hikaye işleneceğini ve Loki'nin burada derin bir rolü olacağına eminim. Raftel'e gitmeden önceki son iki arktan biri bence Elbaf ve bu Elbaf'ta Karasakal'ın tam gücünü göreceğiz. Luffy ile ciddi bir korsanlar kralı olma yolunun savaşına tanık olacağız. Yamato'nun tayfaya katılacağına inanıyorum. Luffy'nin Yonko ilan edeceğini, samurayların final ark için filoya katılacağını düşünüyorum. Tayfadaki herkesin ödüllerinin ciddi şekilde artacağını, Chopper'ın da artık normal bir ödüle sahip olması gerektiğinden umarım Chopper'ın da ödülünün normale döneceğine inanıyorum. Tüm Kek Adası arkından sonra Reverie arkı işlenmişti. Belki de Wano sonrasında kısa bir ark işlenir ve dünyada olan diğer şeyleri bize gösterirler. Dünya hakkında bilgi sahibi olmadan Elbaf'a geçeceklerini düşünmüyorum. Bu yüzden Wano sonrası ufak bir veya iki ark olabilir. Reverie'de neler olduğunu bize gösterebilirler. Yine de bence Wano Arc sonrası ne olacağını kimse tam olarak bilemez. Dressrosa arkından sonra Sanji'nin ailesinin ortaya çıkacağını, Beyaz Sakal'ın oğlunun olduğunu ve onun Shichibukai olduğunu, Totto Lando arkından sonra Shanks'ın Gorosei'ler ile görüştüğünü, Rocks D. Xebec, koca bir hasır şapka, Imsama ve Big Mom ile Kaido arasında yakınlık olduğu bize gösterilmişti. Bunların hiçbiri teori olarak sunulmamıştı. Oda Sensei'nin özgün kurgusuna ulaşmak cidden çok zor. Her halükarda tahmin etmeye çalışmak bence eğlenceli. Şimdilik bu videonun sonuna geldik. Sizce Wano Arc sonrasında hangi konular gündemde olacak? Hoşça kalın.